Herkese 2023'ün ilk günlerinden merhaba.
Moly, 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 moly.
Videoma ve kanalıma bu yılda hoş geldiniz. Bu vlogda sizlerle genel olarak böyle bir haftada neler yapıyorum, nerelere gidiyorum onlardan bahsedeceğim. Dışarıda görüyorum insanlar böyle şapka takıyor. Gayet havalı, böyle güzel. Ben takıyorum, kola dağıtmaya gelen amcalar gibi oluyorum. Neyse. Hava soğuk olduğu için taktım bunu da zaten. Çünkü 2023'e pek iyi başlamadım. Biraz böyle hasta gibiyim. Normalde bugün işe gidecektim. Fakat kendimi çok iyi hissetmediğim için mesaimi yarına aldım. Yarın gideceğim. Bugün bir market alışverişi yapmam gerekiyor. Çünkü su, ekmek gibi şeylere ihtiyacım var. Onları almam gerekiyor. Şimdi markete doğru yola çıkalım. Falan giydim, çantamı da taktım. Plastiklerimizi de hazırladım. Şimdi çıkalım. Dışarıda da yağmur yağıyormuş. İşte her zaman her videoda ısrarla söylediğim gibi. Yani tek kötü yanı marketimiz biraz uzak. Sevmiyorum sadece. Ama işte mecbur yani gidiyoruz. Genelde toplu alışveriş yapmaya çalışıyorum. Böyle bir şey eksik olduğunda hadi gideyim alayım değil de. Böyle hani fazla alıp çok fazla bu yolu gitmek gelmek istemiyorum. Çünkü zor oluyor. Markete doğru gidelim. Bu arada bugün 2 Ocak. O yüzden yapma. O yüzden hepinize çok güzel, sağlıklı seneler diliyorum. İnşallah 2022'den kat ve kat daha güzel bir yıl olur hepimiz için. Rossmann'a geldim şimdi. Sanırım şampuanından aldım. 75 cent bu. Bu arada başka çeşitleri de tabii ki de tercih edebilirsiniz. Yani Head and Shoulders'lar var. Onlar 6,75. Sonra şöyle bir marka var. 1,95. Glisin var. O da 1,95. L'Oreal'in var. 3,45 o da. Yani böyle çeşit çeşit. Dove var. 2,25. Lidl'a geldim şimdi. Lidl'a gelmeden önce de gösterdiğim şişelerimi verdim ve 4,5 euro aldım fiş olarak. Şimdi o 4,5 euroyu verip normal toplam hesaptan düşeceğiz. Yurda geldim şimdi. Yani her seferinde diyorum ki bu kadar almayayım, taşıyamıyorum, çok zor oluyor. Ama oraya gidince böyle bir sürü çeşit bir şeyler, böyle değişik şeyler görünce insan dayanamıyor. O yüzden yine bir sürü şey aldım.
Gerçekten çok yoruldum taşırken. Şimdi onları yerleştireceğim. Sonra da artık yemek yaparım. Günaydın, saat 10'a geliyor. Şimdi çıktım, işe gidiyorum. Normalde dün gidecektim fakat biraz boğazlarım ağrıdığı için iptal ettim. O yüzden bugün gidiyorum. Ama bugün biraz daha ağrıyor. Bugün de iptal etmem gerekiyordu ama bugün artık mecbur gitmem gerekiyor. Güne puanım 10 üzerinden 5. Çünkü hava soğuk ve böyle tam uyumasan da yatağın içinde keyif yapmalık bir hava ama mecbur dışarı çıktık. Günaydın. Bugün günlerden çarşamba 4 Ocak. Normalde bugün işe gidecektim ama sesimden de anlaşıldığı üzere hastayım. O yüzden bugün de gitmedim. Saat 2 oldu ve anca kalktım. Biraz yatıp dinleneyim dedim çünkü. Şimdi kendime biraz kahvaltı böyle bir şeyler hazırlayacağım. Sonra çamaşır yıkamam lazım. Sonra da biraz ders çalışırım büyük ihtimalle. Yani bugün tamamen artık yurtta geçecek. Zaten dışarısı çok kötü. Hava soğuk. O yüzden hiç dışarı çıkılacak bir hava da yok zaten. Biraz bir şeyler yiyip bolca C vitaminiyle takviye yapmam lazım kendime.
Up. Today's gonna be a good day. Wake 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 up. Today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath.
Herkese günaydın. Bugün 5 Ocak. Birazdan Almanca dersim var ama bu hafta online olarak işleyecekmişiz. O yüzden birazdan şimdi ona gireceğim. Daha kahvaltı etmedim. Biraz önce kalktım. Şimdi bir şeyler atıştırıp hemen derse girmem lazım. Bir 15 dakika falan sürem var zaten. Bu 2-3 gün boyunca full yurttaydım. Hiçbir şey yapmadım. Hava da zaten kapalı. Bir yere gidilecek gibi de değil. Bu Ocak ayı böyle geçecekmiş gibi gözüküyor yani yurtta. Ya da belki online olarak yaparlarsa derse falan girerim o şekilde.
Cover. Was hast du?
Derste ara verdik şimdi. Şimdi bir tane muz yiyeyim dedim. Daha kahvaltı etmedim ya. Bu arada izliyorsunuz izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Şimdi bu videoyu izlerken eğer bu kısımdaysanız lütfen abone olmayı unutmayın.
Herkese günaydın. Çok enerjik ve harika olunabilecek bir hava yok açıkçası. Şöyle gri gri bulutların olduğu, her an yağmurun yağabileceği bir hava. Ve ayrıca tabii ki de soğuk. Ve artık tamamen tatiller, şeyler, her şey bitti. Herkes artık işinin gücünün başında. O yüzden ben de geçen hafta biraz işte hastaydım, işe gitmedim falan filan derken artık bu hafta başladık. Bugün Almanca kursum da başlıyor bu arada. Hem işe gideceğim. Çıkacağım, Almanca kursuna gideceğim. Yarın bir daha işe gideceğim. Ertesi gün bir daha işe gideceğim. O yüzden yoğun bir hafta bizi bekliyor. Bu arada iş yerinin içerisinde herhangi bir şekilde hani böyle video tarzı şeyler çekmesi yasak olduğu için o yüzden size içeriği gösteremiyorum. Normalde çünkü içeriği gösterip hani neler yapıyorum, nasıl bir ortam şeklinde göstermek isterdim fakat yasak. O yüzden belki biraz anlatabilirim sonrasında neler yaptığımı ve nereden bulduğumu. Şimdilik tren istasyonuna doğru yürümeye devam edelim. Videomuza da devam edelim. İşten çıktım. Bugün 5 saat çalıştım. İş yeri ya zaten bu bulunduğum çevre böyle fabrika bölgesi gibi bir yer, sanayi bölgesi gibi bir yer yani bir sürü fabrikalar var. Burası da aslında bir firma ama sadece paketleme yapıyoruz. Yani yedek parça tarzı şeyleri işte çivi, demir parçaları gibi yedek parçaları böyle küçük poşetlere, kutulara koyup paketleme yapıyoruz yani. Kolay bir iş aslında. Fakat tek problemi, örnek veriyorum. Ben 5 saat çalıştım bugün ve full ayakta. Yani ben 8 saat de çalışabilirdim. Fakat çok fazla olduğu için, ayakta çalışıldığı için haftalık 10 saat çalışmamı 2 güne böldüm. 5 saat 5 saat ve bu bulduğum yer Studenta diye geçiyor. Çalışma saatlerimi kendim seçebiliyorum. Hangi gün çalışmak istiyorum kendim seçiyorum yine aynı şekilde. Genelde hep böyle öğrencilerin çalıştığı yer. O yüzden benim de bir sürü arkadaşım zaten çalışıyor burada. Birlikte çalışıyoruz. Şimdi Almanca kursuna gidiyorum. Saat 6'yı çeyrek geçe başlayacak kursum. 8'e, yaklaşık 8'e kadar falan. Sonra da yurda. Yarın tekrar işe gideceğim.
Kursa geldim şimdi. Dışarıda inanılmaz bir yağmur yağıyor. Hazır sınıf boşken sınıfımı da göstereyim. Böyle klasik bir sınıf. Normal bir dil sınıfı yani. Bir 20 dakika var, o yüzden daha var. Kimse gelmemiş. Birazdan doluşurlar. Ben o zamana kadar biraz dinleneyim bari. Günaydın uşaklar. Bugün günlerden 11 Ocak Çarşamba. Bugün de işe gidiyorum. Bu hafta hem pazartesi hem salı hem de bugün 3 gün işe gittim. O yüzden biraz yorgunum açıkçası. Bugün de üzerine eklenince daha da artacak büyük ihtimalle yorgunluğum. Böyle bacaklarım, kollarım falan ağrıyor yani. Neyse, bugünü de atlattıktan sonra bu hafta sonu çok güzel bir yere gideceğim. Onun da tabii ki de videosu gelecek. O yüzden ne yapıyoruz? Videoları kaçırmamak için kanalıma abone oluyoruz. Şimdi siz abone olurken ben de trene yetişeyim. Bu <laughs> videoda da yanımda Gabriela var.
Hi. <laughs>
Gabi, Gabi. <laughs> Almanca kursundan çıktık şimdi. Genelde Almanca kursundan çıktıktan sonra Gabriela ile beraber Aldi'ye gidiyoruz. Yani bu bizim en büyük ve en sevdiğimiz aktivite. Ekmek alıyoruz, yoğurt alıyoruz, süt alıyoruz ama bir şey alıyoruz yani. Ama illa bir uğruyoruz yani, böyle bir bakıyoruz. İndirimde bir şey var mı? Bir şey alabilir miyiz? Abur cubur. Bu videoyu şu an çekmemin sebebi de bu aralar Almanya'daki okulumdan haber bekliyorum. Ya burada 6 ay daha kalabileceğim ya da kalamayacağım. O yüzden hem izlediğim zaman bizim için de bir anı olur. You want to say something?
I'm gonna miss you.
Yeah, me too.
<laughs>
<laughs> You can say my short name.
Ah, she's Kübra Mod <laughs> for me, and the other one, Kubush?
No. Yeah.
Kubush? <laughs> Kubra.
Dışarıda bayağı bir rüzgar var ve çok soğuk. O yüzden saçım başım dağıldı iyice. Öyle Aldi'ye geldik, dolaşıyoruz öyle. Bakalım ne var ne yok. Muz alalım. Ama ben indirimli mi acaba? Aa, indirimliymiş. Muz indirimliymiş, muz alalım. Muz burada 1.49.
Bir de burada bir var. Bu da 1.19. Bundan alalım. Günaydın. Sen kimsin? Arkamdaki. Günaydın, günaydın, günaydın. Almanca kursu için yola çıkmış bulunmaktayım. Şu an sulu kar yağıyor. O yüzden ben de şemsiyemi aldım ıslanmamak için. Saat 2'de başlayacak kursum. Sonra bittikten sonra başka işim yok. Yurda dönerim. Sonra yarın da bir planım yok. Büyük ihtimalle bütün gün yurtta olacağım. Ve ay sonunda 2 tane sınavım olduğu için onlara çalışmaya başlamam lazım. O yüzden öyle onlara çalışırım. Yani bu haftamız biraz yoğun geçti. Koşturduk. İş güç derken bugün maaşım yattı. O yüzden ekstra bir enerji doluyum. Yeni bir günden merhaba. Harika bir gün çünkü çok güzel haberler aldım. Bu haberleri şimdi açıklamayacağım. Bu haberlerle alakalı ayrıca bir video çekeceğim. Tekrar bir evrak dönemine başlayacağım. Aslında bu videonun içinde bundan bahsetmiştim. Ama yine söylemiyorum. Anlayanlar yoruma yazsın. Bakalım kim ne anladı. Hadi bakalım yorumlarda okuyacağız. Yorumlarda buluşalım. Videonun da artık burada sonuna geliyoruz. Zaten videonun içinde söylediğim için siz çoktan abone olmuşsunuzdur diyorum. Ama olur da unutanlar için abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.